Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni event eşyası gelmiş, onu almaya göstereceğim. Burada bu abimize etkileşim diyoruz. Sonra sonraki diyoruz. Sonra bu ne olduklarını bilmediğim eşyaları kırıp bu içindeki eşyaları topluyoruz. Bunu da topluyoruz. Yukarıya gösteriyor bize. Onun için herhalde şey kullanmak lazım. Ne kullan? Ha, bunu kullanıyoruz. Patlatalım bunu da. Bir saniye. Yeni eşya. O ne iş? Neyin eşyası? Ben hala onu anlamadım. Mikrofonu yakınlaştırayım. Ne oyu kardeşim? Bu ne? Oy almışım. Hadi create'leyelim. Aa, bu ne? Bir şey oldu. Hmm, buna etkileşimliyoruz. Bir renk seçelim. Bir tasarım seç. Bir renk seç. Bir doku seç. Oluştur. Şimdi G basıyoruz buradan. Sonra etkileşim, önce bir tasarım, sonra bir renk. Bak. Bak, ilk bu arkadaşla konuşmamız lazım, tamam mı? Sonra da bununla konuşmamız lazım. Tamam. Oldu. Bu arada karaktere gözlük bu şekilde yakışıyor. Ya şu anda pek gösteremiyorum. Bir tane animasyon kullanıyorum da şey. Ama karaktere gözlük iyi yakıştı. İyi yakıştı. Alın alın. Bence. Bence ben alırım aga. Lan götüm kadar. Lan lan lan. Lan. Lan sen ne bu kadar küçüksün? Lan sen küçük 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 küçük. Tamam tamam tamam, bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü. Yürü git yürü git yürü git. Takas isteği, evet. Ver. Duyum. Takas tamamlandı. Ceketi aç. Ecren Puffy. Ecren Puffy ceket. <gasps>